Yiğitlerin yiğidi Hüsnü oğlumuz olmasaydı, Malik canavarı sizleri yerlerinizden etmiş olacaktı. Hüsnü oğlumuza hepiniz namına candan teşekkür ederim.
Hüsnü bayağı yakışıklı değil mi Fatma? Yeni mi fark ettin kız? Nişan ne zaman? Yakında gelip ister beni herhalde.
Suat amca, ayıptır söylemesi, bana Hüsniye'yi versene. Vermiyor musun Suat amca?
Verdim gitti.
Hüsnü! Ben ne olacağım Hüsnü? Tango Necla'yı ne çabuk unuttun hayatım. Sabahlara kadar benimle tango yapmaktan usanmazdın. Senin gibi bir erkeği unutmak mümkün değil, Hüsnücüğüm.
Ulan orospu, seni rüyamda bile görmedim.
Yalan söyleme. Hüsnü, sen beni çok gördün.
Bırak kız beni.
Seni elime geçirdim, nasıl bırakırım hayatım? Oh Hüsnüm!
Sahi beni tanıyor musun?
Yıllar önceden.
Şarap gibi karı ya. Ah! Yapma, kaldır lan, belimi kopardın. Bu kadın.
Sen daha iyi bilirsin. Uf, ulan belimi kıracaksın.
Benimkini kırdı.